Arkadaşlar I Am Fish'in üçüncü bölümüne hoş geldiniz. En son biz bu sulu yerde kalmıştık. Bir tane bir tane bir adam var ya bizi bir kovalamıştı var ya, o videoları izlemelisiniz. Bak ne diyor ya bir tane adam. Ey, ey, bardak içime girmesin. Bardak bir içime girdim mi? Heh, şurada boru var. Aha, ne oluyor? Oo! Ay, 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 nereden? Dur, ölüyor bizim balık. Öldü. Neyse, en azından şuradayız, tamam. Çatı oluğundan titiz titiz geçiyoruz. Yavaş yavaş, sakin sakin. Şöyle dur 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 yavaşla. Buradan da. Oh! Al işte, gel git. Gel git çatı oluğundan düş, evin içine gir. Evin içinde de zaten şeyin içine düş. Fanusun içine düş. Hı, dur. Aa, bir tane daha balık varmış. Dur. Neyse. Bir şey söyleyeceğim. Bence burası biraz zorlu gibi. Ben videoyu durduruyorum. Yapınca hemen geri gelirim. Arkadaşlar yaptım, videoyu bitirdiğim anda direkt buldum yani. Şu arkadan camdan şu camı kırıp geri geldim de herhalde sonra bir respawn yaptığım için cam geri gelmiş. Hmm, dönmüyor. Eh. Öldü. Gelmiş geçmiş olsun. Bizim diğer balık da öldü. Ya zaten bunların evinde bir tane balık varmış.
Efendim?
Biz de şans eseri balığın tam da yanına düştük fanusa.
Nurullah ben çıkacağım.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Yanımda Ali Adnan da vardı arkadaşlar. Neyse. Huu, huu, döndürmüyor. Heh, döndür. Hayır, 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 hayır. Heh, Ali Adnan G B N gruptan ayrıldı, tamam. Ay!
Dur, sakin ol. Al işte. Al işte. Düştük, düp düştük, düştük, düp düştük, düştük, düp düştük. Oo. Her gece iki üç video çekiyorum arkadaşlar. Bu beni gerçekten zorluyor. Lütfen siz de kanala like atıp abone olun. Ya görüntülenme sayımız hiç olmuyor. Eğer birisi bile izlerse bu videoyu tüm tanıdıklarına paylaşsın ya. Lütfen herkes izlesin. Ben de abone ve like mı isteyeceğim, görüntülenme mi isteyeceğim ya. Ne biçim bir işmiş bu da. Tövbe estağfurullah. Ne güzel bal gibi konuşuyordum. Ay, araba geliyor. Heh, buradan geçeceğiz. Uhu, çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar. Sağa döner misin lütfen? Balık kardeşim. Dur, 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 merdiven, merdiven. Orada su var, suyu yakaladım. O yüzden suya gideceğiz. Hadi I believe I can fly. Uç. Uç, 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 uç. Uç, uçuyor mu, yüzüyor mu belli değil bizimki. He. Ay, ay. Oh. Hop. Ah. Kırıldı. Al şu checkpoint'i. Oo, burada bir sürü yer var. Ben bir en kenardan başlamak isterim. En kenar burası değil mi? Heh. Boing. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Çattık gidiyoruz. Pat. Oh, tek de doğrusunu buldu. Ih. Hayır, hayır. İçine gireceksin. İçine gir. Heh. Al işte. Şimdi bir de ben bunun Allah'tan şey ayarlarını, şeylerini, kontrollerini iyi biliyorum.
Oh yeah, I saw Dorothy one the other day. It has this huge stone inside it.
Ben bir videoyu durdurayım. Şu kapının olduğu yere gideyim valla. Çünkü video uzun sürebilir. Geldim, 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 geldim. Ve tamamdır. Kapının olduğu yere de geldim de bir ayarları yapamıyorum. Oy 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 ay. Checkpoint'imi alırım. Oho ho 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 ho. Ben buraları mı geçeceğim kardeşim ya?
Ay. Hayır, sakın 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 sakın. Dur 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 dur. Dur didi dur dir dur dir. Dur didi dur dir dur dir dir. Dur didi dur dir dur dir. İyi bari. Sakın çarpma, sakın çarpma. Oo! Dön. Ya buralar çok uzun ya. Ya direkt suya atlasak ne oluyor kardeşim? Oho, ben next checkpoint diyeceğim abim ya. <laughs> O bir daha next checkpoint var da neyse artık o kadar değil. Yıkıldı yıkıldı. Buranın bina ustası kimse Allah onun belasını versin. Yıkılıyor her yer. Ah, oh, oh, oh. Hiçbir şey görmediniz. <laughs> Yani. Buradan dümdüz gitmek kesin var ya. Kesin ruh hastası olacağım. Allah! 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 Hayır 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 evet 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 hayır hayır evet evet hayır evet evet. Ah, oh! Yahu oradaki suya direkt düşsen ne olacak kardeşim? Aşağıda ne güzel bal gibi mis gibi su var. Hayır, sakın aman aman aman. Dur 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 dur. Hızlandırma hızlandırma hızlandırma. Hızlandırma. Hazır değilim. Hazır değilim.
Oh. Ay ay ay. Oho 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 oho. Ben ben oraya kadar geldiğimi sayıyorum yani. Hemen dipte düşmüşüm. Ne olacak ki? Yani hemen dipte düşünce de öyle şey yapmayın siz de ya. Oho oho. İh. Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? Allah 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 Allah, bu nasıl gülmek? İnsan değil ki sanki bir melek. Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? Allah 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 Allah, bu nasıl gülmek? İnsan değil ki sanki bir melek. İnsan değil ki. Yahu respawn. Ay. Ah. Ya bu ne biçim bir kontroller kardeşim, şöyle bir salacağım valla. Ben buradan direkt kendimi suya salsam ne olacak? Ya <laughs> ben buraya geçeyim geleyim en iyisi. Arkadaşlar bayağı geçtim geleyim dedim. Yani bir videoyu başlatayım dedim. Sakın sakın sakın. Bak daha nereler geçtim. Lütfen düşme. Baliş, balilili baliş. Kıymıcı baliş. Dur, dur buradan değil o zaman şuradan. Hey gidi hey, daha ne biçim bir yollar var. Hayır hayır, sakın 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 sakın.
Yahu oradan da geçemeyeceksin sen. Ne biçim bir balıksın kardeşim. Ya Allah sizin gibi bina inşaatının bin binasını versin. Oho. Sakın. E buradan sonra nereye o zaman? Suya mı? Cumhurla aşağı mı atlayacağız? Ne oluyor? Oo! Oh! Oh! Sonunda. Yes. Şu animasyonları da izleyelim, videoyu kapatalım vallahi. Gıcık oldum. Ay ay düşüyorum. Ah, düştüm neyse. Aa, bizim arkadaşlarımızı hatırlıyoruz. Arkadaşlarımız. Aa, ışıldıyoruz. Aa, bizi gördüğü için bak suya düştü. Parlaklığımızdan. He, şimdi olayı anladım. Biz şimdi bak evet aşağı dalacak bu. Sonra zıplayacak hop. Sonra başka arkadaşlarımız bizim ışığımızı görecek. Anladım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Aynen. Şimdi bunlar var. Bunları da sonra geçeriz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bye bye. Ay kafam kameraya gözüktü ya. Neyse hadi görüşürüz. Bu arada uzun zamandır Hello Neighbor gelmeyebilir. Nedenini bilmiyorum. Başıma çok fazla video dertlendim. Yani Hello Neighbor bir köşede kaldı. Video planlarımda Hello Neighbor sonraki haftada gözüküyor. Maalesef ki bir sonraki Hello Neighbor videosu sonraki hafta gelebilir. Tabii ki planımda bir değişiklikler yapmazsam sonraki hafta gelebilir. Neyse kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.